Merhaba değerli arkadaşlarım. Yılın son işlem gününde dolar bazında grafiklerine bakmayı uygun gördüm. Birçok hissenin dolarla paralel hareket ettiğini ya da geride kaldığını gözlemledik. iki bin yirmi üç yılı içerisinde yüksek enflasyon dolayısıyla T L bazında fiyatlar yukarıya doğru hareket etti ama dolar bazında ekside kalındı. Önümüzdeki sene iki bin yirmi dört yılında da benzer bir durumla karşı karşıya kalacağız. Bunu engelleyecek birçok faktör olsa da borsa T L bazında yukarıya doğru gitmek için elinden gelen çabanın azamisini gösterecek. Yüksek enflasyon ihtiyacı devam ettiği için T L bazında hisse fiyatları yukarıya doğru fakat dolar bazında yatay ve negatif olacağını söyleyebilirim. Tahmin ediyorum. Her geçen yıl daha yüksek bir enflasyon rakamına ihtiyaç duyulmaktadır. Ayrıca güven artırıcı reformlar da söz konusu edilmiyor. Örneğin kişisel güvenlik, kamu düzeni, kişisel mülkiyet haklarının korunmasına yönelik stratejik olarak herhangi bir önem verilmiyor. Yüksek enflasyon ve güven artırıcı önlemlerin eksikliği dolayısıyla zor yıllar bundan sonra da bizi beklemektedir. Borsadaki şirketler bazında baktığımızda yabancı para borcu olan şirket ve bankaların hisselerinden kaçınılması gerekiyor. Çünkü bunların borçları döviz cinsi olmasına rağmen gelirleri büyük çoğunluğunun T L cinsinden. Turkcell hissesi haftalık grafik ve dolar bazında grafik baktığımızda yıl başında iki dolar seviyesinde olan Turkcell şu anda bir doksan, bir doksan bir dolar seviyesinde. Ancak yıl içerisinde bu bir yirmi beş dolara yaklaşmış, sonra iki yirmi beş dolara yükselmiş. Demek ki dolar bazında da dalgalanma yaşanıyor. Bunu takip edebiliriz. Ancak temel olarak analizlerimizi de teknikle eşit derecede yapmamız gerektiğini önceki videoda belirtmiştim. Şimdi buradan birkaç başka hisse senedine bakalım. Evet, bu da T A V Havalimanları. Burada T A V'da beş dolar seviyesinden yeni yıla girilmiş. Şu anda üç altmış dört dolar seviyesinde. Önceki yıl bu T A V'da iki buçuk dolar seviyesinden beş dolara yüzde yüzlük dolar bazında bir prim söz konusu iken bu sene negatif. Demek ki geçtiğimiz senenin düzeltmesi yaşanıyor. Geçtiğimiz sene sözünü ettiğim teorik olarak T L bazında yukarı gidilir. Evet, sözünü ettiğimiz T L bazında fiyatlar yukarı gider ama dolar bazında yatay negatif teorimize uymayan bir iki bin yirmi iki yılı burada geçirildi.
Bu T A V havalimanlarında beş dolar seviyesi ile üç yirmi beş dolar arasında yatay bir bant içerisinde hareket ediyoruz. Burada da zirvelerde beş dolarlara yaklaşınca satış, üç buçuk doların altı seviyeler alış olarak değerlendirilebilir. Teknik bu şekilde ama temel olarak baktığımızda bizim seçtiğimiz hisseler arasında değil. Bu da Smart Güneş. üç buçuk dolar seviyeleri satış noktaları oluyor. bir buçuk dolar seviyeleri ise alış noktaları. Demek ki bir buçuğa doğru önümüzdeki dönemde yaklaşırsa Smart Güneş teknik olarak, teknik olarak uygun yerlere gelmiş olacak. Nerede alınacağı, nerede satılacağı burada dolar bazında gözlemleniyor. Dolar bir müddet yukarı gider, bu hissenin fiyatı yerinde sayarsa zaten bir buçuk dolar seviyesine teknik olarak inebilir. Bu şişe cam, şişe camda iki yirmi beş dolar seviyesiyle yıla girmişiz. Şu anda bir elli yedi dolar seviyesinde. Burada da geçtiğimiz sene yaşanan dolar bazı rally'nin reaksiyonunu gözlemliyoruz. Evet, geçtiğimiz sene dolar bazındaki rally'yi görüyoruz. bir dolar seviyesinden iki buçuk dolar seviyesine yükselmiş. Orada iki dolar seviyesinde boyun çizgisi yapmış. Bu bir ve iki nolu tepeler. Boyun çizgisi aşağı kırılıyor. Böylece bir daha yukarıya geçilemiyor. Tekrar aşağıya doğru hareket ediliyor. Dolar bazında yakında kendisine bir destek, bir dip arayacak. Şişe camda uygun yerlere gelindiğini söyleyebilirim. Fakat teknik olarak biraz daha aşağıya doğru yön kesbettiğini gözlemliyorum. Takip edilmeli. Bu da Sabancı Holding. Değerli arkadaşlar, Sabancı Holding bir dolar seviyesinden iki buçuk dolara doğru hareket ediyor. Fakat geçtiğimiz yıl yatay bir hareketini gözlemliyoruz dolar bazında. bir buçuk dolar seviyesi şurası, bir buçuk dolar seviyesini yukarıya aşarak şöyle biraz büyüteyim. bir buçuk dolar seviyesi yukarıya aşılarak bu bir, bir buçuk arasındaki yatay düz giden kanal boyutunca yukarıya doğru hareket ediyor. Burada yine yatay düz giden bir kanal şurada oluşuyor. Evet, sınırlarımız belli Sabancı Holding'de de. Eğer yukarıya doğru hareket olur, iki buçuk dolar seviyesi yukarıya aşılırsa burada yukarıya doğru hızlı bir gidiş başlayabilir. bir dolar iki buçuk dolar arasındaki mesafeyi burada pay alırsak burada belki dört dolara doğru bir hareket olabilir. Bakalım.
Evet, dört dolar seviyesinde bir direnç var. Bundan sonra yukarıya bir hareket yaşanacak olursa Sabancı Holding'de dört dolar seviyesi hedef olabilir ama yabancı yatırımcıların buraya girmesi gerekir. Bankalara ve dolayısıyla buraya böyle bir gözlemim şu anda olmadı. Önümüzdeki senede hiç böyle bir beklentim yok. Yabancının gireceğine dair onu görüp ondan sonra konuşmak gerekir. Değerli arkadaşlar, vurkaç için gelecek olanların da burada iki dolardan dört dolara kadar yükseltebileceklerini pek sanmıyorum. Çünkü yüksek enflasyonun önümüzdeki senede başımızda bela olacağını ve sistemin geçen yıllardan daha yüksek bir enflasyon ihtiyacı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla biz yabancı para borcu olan şirketlerden kaçınılması gerektiğini düşünüyoruz. Döviz bazında da yukarı yönlü risklerin bulunduğunu, ülkemizin hiper enflasyon koşulları altında bulunduğunu biliyoruz. Bu ortamda hangi döviz fiyatından yabancı buraya girecek, büyük risk alır, hangi garantiler sistemde verilecek, onları gözlemlememiz gerekiyor. Önümüzü fazla göremiyoruz. Şimdiden şöyle olacak, böyle olacak şeklinde yapılan yorumların pek geçerliliği olacağını düşünmüyorum. Ben burada aslında bir takım hisselerin teknik analizlerini yapmadım. Sadece enflasyon, dolar ve Türk lirası bakımından borsamızın yapısını incelemeye çalıştım. Aşırılıkların nasıl tepkiyle karşılaştığını burada görüyoruz. Daha önce çok sert bir düşüş görüyoruz. Yatay giden bir dönem görüyoruz. Çok sert bir yükseliş, ardından yine yatay giden bir dönem görüyoruz. Demek ki sürekli yükseliş yok. Sürekli düşüş de yok. Mutlaka aşağı ve yukarı hareketler söz konusu. İnsanların dolar bazında piyasaya bakışı acayip karmaşık, karma karışık. Bundan sonra da önümüzdeki yıl sert hareketler olabilir. Evet değerli arkadaşlar, hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Umarım iki bin yirmi dört hepimiz için çok daha başarılı bir yıl olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.